Sıfır nedir? Sıfır matematikte hiçlik ya da boşluk kavramını temsil eden bir sayıdır. Ancak sıfırı sadece hiçbir şey olarak tanımlamak, onun matematikteki ve bilimdeki rolünü küçümsemek olur. Sıfır, sayılar arasındaki düzeni sağlar, negatif ve pozitif değerler arasında bir köprü kurar ve sistemlerin çalışmasında kritik öneme sahiptir. Sıfırın keşif yolculuğu. Sıfırın hikayesi, insanlığın yokluğu anlama çabasıyla başlar. Ancak bu kavramı matematiğe dahil etmek binlerce yıl sürecek bir yolculuğun sonucunda gerçekleşmiştir. Sıfıra dair ilk izler milattan önce üç bin yıllarında Mezopotamya'ya kadar uzanır. Babil matematikçileri çivi yazısıyla kaydettikleri hesaplamalarda bir boşluk kavramını ifade etmek için semboller kullandılar. Bu dönemde sayılar arasındaki ayrımı göstermek için bir tür ayıraç kullandılar. Örneğin bir rakamın olmadığı durumlarda boşluğu belirtmek için iki eğik çizgi, iki virgül virgül gibi semboller tercih ediliyordu. Bununla birlikte bu semboller sadece bir yer tutucu olarak görev yapıyor, bağımsız bir sayı değeri taşımıyordu. Yani bu dönemde sıfır, modern anlamıyla matematiksel bir varlık olarak kabul edilmemişti. Ancak bu yaklaşım, sıfır kavramının doğuşunda önemli bir ilk adım oldu. Mezopotamya'da atılan bu ilk adımlar, daha sonra Hint matematikçilerinin sıfırı bir rakam olarak tanımlamalarında önemli bir ilham kaynağı oldu. Hint matematiği ve Brahmagupta'nın devrimi. Sıfırı bir rakam olarak tanımlayan ilk uygarlık beşinci yüzyılda Hindistan oldu. Hint matematikçi Brahmagupta, sıfırın sadece bir boşluk olmadığını, aynı zamanda bir sayı olduğunu fark etti. Bu buluşu matematik tarihinde bir devrim niteliğindeydi. Brahmagupta, sıfırı tanımlamak için bir daire sembolü kullandı ve sıfır ile yapılan işlemler için bir dizi kural geliştirdi. Brahmasphutta Siddhanta adlı eseri bu kuralları içermektedir ve sıfırın bağımsız bir sayı olarak kullanıldığı ilk yazılı metinlerden biridir. Bu eser sadece sıfırı değil, aynı zamanda negatif sayılar ve denklemlerle ilgili bir dizi yeniliği de barındırıyordu. Brahmagupta'nın çalışmaları matematiği soyut bir düşünce biçiminden sistematik bir bilim dalına dönüştürmede büyük rol oynamıştır. Onun sıfır anlayışı matematiksel işlemleri kolaylaştırmış ve daha karmaşık cebirsel problemleri çözmek için bir temel oluşturmuştur. Hint matematiği bu buluş sayesinde hem İslam dünyasını hem de Avrupa'yı derinden etkilemiştir. Arap matematiği ve El-Harezmi'nin katkısı. Hintlilerin bu buluşu sekizinci yüzyılda İslam dünyasına ulaştı ve burada yeni bir boyut kazandı. Dönemin önde gelen matematikçilerinden El-Harezmi, sıfır kavramını matematiğin merkezine yerleştiren en önemli isimlerden biridir. Özellikle ondalık sistemin geliştirilmesinde sıfırın rolünü anlamış ve bunu matematiksel hesaplamalarda yaygınlaştırmıştır.
El-Harezmi'nin çalışmaları sıfırın sadece bir sayı olmadığını, aynı zamanda bir düzenleme ve hesaplama aracı olarak kullanılabileceğini göstermiştir. Onun en bilinen eserlerinden biri olan Kitab al-Muhtasar fi Hisab al-Cebr vel Mukabala, sıfırın cebirde nasıl kullanıldığını açıklayan ilk kapsamlı metinlerden biridir. Bu eser daha sonra Arapçadan Latince'ye çevrilmiş ve Avrupa'da matematiksel devrimin temelini atmıştır. El-Harezmi'nin çalışmaları sıfırın Avrupa'ya taşınmasında kritik bir köprü olmuştur. Sıfırın coğrafi hesaplamalardaki kullanımı, El-Harezmi'nin dünyanın ilk detaylı haritalarından birini oluşturmasında etkili olmuştur. Onun metinleri İslam dünyasındaki bilimsel ilerlemeyi Avrupa'ya aktarmış ve Rönesans döneminin matematiksel temellerini atmıştır. Avrupa'da sıfırın kabulü. Sıfır, Avrupa'ya on ikinci yüzyılda Arap matematikçiler aracılığıyla ulaştı. Ancak sıfırı kabul etmek kolay olmadı. Hristiyan düşüncesi yokluğun matematiksel bir kavram olarak kabul edilmesine başta direndi. Bazı bölgelerde sıfır kullanımı yasaklandı. Buna rağmen İtalyan matematikçi Fibonacci, Hint-Arap rakam sistemini tanıttığı Liber Abaci adlı eserinde sıfırın önemini vurguladı. Fibonacci'nin çalışmaları Avrupa'nın sıfırı kucaklamasında büyük bir etki yarattı. Bilgisayarların çalışmasında sıfır temel bir rol oynar. Dijital dünyada bilgi, ikili sayı sistemi üzerinden işlenir. Bu sistemde yalnızca iki rakam kullanılır: sıfır ve bir. Sıfır, dijital elektronik ve bilgisayar bilimlerinde kritik öneme sahiptir. Sıfırın bilgisayar dünyasındaki önemi modern teknolojinin temellerini oluşturur. Bir işlemci, milyarlarca sıfır ve bir kombinasyonunu saniyeler içinde işleyerek karmaşık hesaplamaları gerçekleştirir. Bu nedenle sıfır olmadan günümüz dijital dünyasını hayal etmek imkansızdır. Matematikten astronomiye, bilgisayar bilimlerinden felsefeye kadar insanlık tarihinin her alanına dokunan bir kavramdır. Sıfırın tarih boyunca bize öğrettiği en büyük ders, yokluğun bile anlam ve değer taşıyabileceğidir. Bu basit ama derinlikli kavram, bilimin ve teknolojinin sınırlarını zorlamaya devam ederken aynı zamanda insanlığın düşünce evrimindeki eşsiz yerini korumaktadır. Gelecekte de sıfırın rehberliğinde yeni keşiflere yol alacağımız kesin. Kanala abone olmayı unutmayın.